Herkese selamlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için Özdebir Yayınları TYT denemesinden güzel bir fonksiyon sorusu seçtim. Uzun zamandır da fonksiyon sorusu çözmemiştik zaten. Bizim için güzel bir hatırlatma olacak arkadaşlar. Güzel bir soruyla da en azından tekrar yapmış olacağız. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İlk olarak grafiği verilen doğrunun denklemini nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Hemen şöyle bir tane grafik çizmek istiyorum. Şurası x ekseni, burası da y ekseni olsun. Doğru da şöyle olsun. Y eşittir fx doğrusu. Arkadaşlar x eksenini A noktasından, y eksenini de B noktasından kesiyorsa bu doğru. O zaman fx fonksiyonunun denklemini şöyle yazıyorum. X bölü A artı y bölü B eşittir 1 şeklinde arkadaşlar bu denklemi yazacağım. Burada y dediğim aynı zamanda fx'e eşittir. Y'yi yalnız bıraktığınız anda fx fonksiyonunun denklemini yazmış oluyorsunuz. Yani x bölü a'yı eşitliğin sağ tarafına atarsanız y bölü b eşittir 1 eksi x bölü a olur. Her tarafı b ile çarparsanız y eşittir b eksi b bölü ax olmuş oldu. Yani y aynı zamanda fx'e eşitti. Fx eşittir b eksi b bölü ax elde etmiş oluruz arkadaşlar. Yani burada bana AB yerine sayısal değerler vereceği için burası düzgün bir şekilde çıkacaktır diye düşünüyorum. İkinci olarak da arkadaşlar bileşke fonksiyondan bahsedeceğim. Bileşke fonksiyonun sadece arkadaşlar f bileşke gx'in f içerisinde gx olduğunu bilmemiz bu soruyu çözmemiz için yeterli olacaktır. Şimdi ben bu kuralları bildikten sonra bu soruyu çok rahat bir şekilde yorumlayabilirim. Dik koordinat düzleminde f bileşke g ve f eksi g doğrusal fonksiyonlarının grafiği aşağıda gösterilmiştir. 2 çarpı gx eşittir 3 çarpı fx eksi 14 olduğuna göre a kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bileşke fonksiyonunun denklemini yazabilirim ama denklemini yazabilmek için x eksenini kestiği noktayı da bilmem lazım. Orayı bilmiyorum, zaten onu soruyor. Ama f eksi g fonksiyonunun denklemini yazabilirim arkadaşlar. F eksi g fonksiyonuna y diyecek olursam bakın fonksiyon x eksenini 5'ten kesmiş, yani x bölü 5. Y eksenini de 5'ten kesmiş, y bölü 5. O da eşittir 1 olacaktır. Burada y'yi yalnız bırakacak olursam, yani her tarafı öncelikle bir 5 ile çarpmak istiyorum. X artı y eşittir 5 oldu. Y buradan arkadaşlar 5 eksi x gelmiş oldu. Yani y dediğimiz f eksi g fonksiyonuydu. Onu şu köşeye yazalım. F eksi g x fonksiyonu arkadaşlar 5 eksi x fonksiyonu olmuş oldu. Şimdi ben bu f eksi g'yi şurada oluşturmak istiyorum. Bakın f eksi gx fonksiyonu demek aslında fx eksi gx fonksiyonu demektir. O da eşittir 5 eksi x gelmişti. Şurayı düzenleyelim arkadaşlar. Öncelikle şu 2gx eşitliğin sağ tarafına eksi 14 eşitliğin sol tarafına atmak istiyorum. Yani 14 eşittir. 3fx'i de şöyle parçalayacağım arkadaşlar. Fx artı 2fx şeklinde parçalayacağım ki birazdan zaten bunu ne için yaptığımı görmüş olacaksınız. 2 tane gx elde etmiş oldum. Şurada fx eşitliğin sol tarafına atarsam 14 eksi fx eşittir 2 parantezinde fx eksi gx elde etmiş olurum. Arkadaşlar fx eksi gx'in ne olduğunu biliyorum artık ben. 5 eksi x'ti. Hemen onu da getirip yerine yazarsam 14 eksi fx eşittir 2 çarpımında 5 eksi x elde etmiş oldum. Burayı da düzenlersek arkadaşlar 14 eksi fx eşittir 10 eksi 2x olmuş oldu ki buradan fx fonksiyonunu bulmuş oldum bakın. Fx fonksiyonunu düzenlediğimiz zaman fx eşittir diyorum arkadaşlar. Sağ tarafa attığımı düşünün. Bunları da sol tarafa attığımı düşünün şimdi. 2x eksi pardon artı 4 elde etmiş oldum. Yani şuraya yazıyorum şimdi. Fx fonksiyonu 2x artı 4 gelmiş oldu arkadaşlar. Fx fonksiyonu 2x artı 4 sonunda getirip burada yerine yazıyorum arkadaşlar. 2x artı 4 eksi gx eşittir 5 eksi x'ten hepsini bir tarafa toplarsam gx de eşitliğin sağ tarafına atarsam arkadaşlar gx eşittir buradan ne gelecektir? 3x eksi 1 gelecektir. Şimdi bakın gx'i de buldum. Fx'i de buldum arkadaşlar. O zaman f bileşke gx'i bulabiliyorum. F bileşke gx fonksiyonu demek arkadaşlar. F içerisinde gx fonksiyonu demektir. Yani buradaki x gördüğüm yere g fonksiyonu yazacağım demektir. Yani 3x eksi 1 yazacağım. Buraya getirip 3x eksi 1 yazarsam 2'yi içeri dağıtıyorum. 2 kere 3 6x eksi 2 artı 4 oldu. Burayı da düzenlersem arkadaşlar 6x artı 2 elde etmiş oldum. F bileşke g fonksiyonunu. Şimdi f bileşke g fonksiyonunun eksenleri kestiği noktayı bulurken arkadaşlar x gördüğünüz yere 0 yazarsanız y eksenini kestiği noktayı bulursunuz. Y gördüğünüz yere 0 yazarsanız yani bu ifadeyi 0 eşitlerseniz 6x artı 2'yi 0 eşitlersem x buradan ne gelecektir? Eksi 1 bölü 3 gelecektir ki bu da arkadaşlar x eksenini kesen noktadır. Yani a'yı bulmuş olduk. A neye eşitmiş arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3'e eşitmiş diyebiliriz. Gerçekten çok hoş, çok kaliteli bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.